Selamun aleyküm herkese. Uzun aradan sonra video paylaşıyorum. Neden böyle yapıyorum? İnan bilmiyorum. Vallahi 4 günde bir ya da 3 günde bir video paylaşacağım diyorum. Hep işim çıkıyor. Atamıyorum o yüzden de. Neyse arkadaşlar, bugün söz verdiğim o tren kurtuluşunu yapacağız Granny 3'te. Hadi başlayalım. Şu introya geç amına. Bir de hiç istek falan gelmedi. Sen ona niye Granny ikinci bölümü çekmiyorsun? Neden yapmıyorsun? Şey yapıyorsun. Hiç kimseden öyle bir istek gelmedi. Onun dışında neyse başlayalım. Birazcık boş yapıyorum. Hemen şuradan alalım maymuncuğumuzu. Maymuncuk aç bakalım. Aç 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 aç. Aç artık. Nasip açacak bugün. Okey. Buradan ticket istiyor arkadaşlar. Ticket. Bilet yani. Şu geri zekalı robota vermelisiniz yoksa ötüyor. Bir de şu trenin kapısını açıyor, normalde açık değil. Mal mal ötecek şimdi galiba. Burada bir çüküm yok. Aa. E neye geldik biz? Abi ya çok boşu boş. Gidiyorum ben. Vay bacınız. Neyse Granny'nin gitmesini bekliyoruz. Sana oğlum. Hadi. Çıkıyorum ben. Ananı bacını sik. Evet arkadaşlar devam. O alan oyuna spin atıyor. Bir dakika chat. Aynen başlayabiliriz. Bunun sensitivity oha yani. Hayvani sensitivity. Tam böyle iyi. Allah belanı versin, ödüm patladı. Neyse.
Okey, tamam, I see you. Biz bir şuraları aha derken weapon key. Allah belanı oğlum. İşte bir elim değiyor. Lan dede! Ananı sikeyim. Dede gider misin? Dede git artık. Dede git buradan. Amık çocuğu ya. Kapıyı açıyordum tam da. Hiçbir şey yok burada. Bir tane taş buldum da. Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Yeterlidir ya. Çalışıyor mu bu? Aynen öyle çalışıyor. Biz şurada ineceğiz. Beni burada indir, beni burada indir. Tamam Miko. Tamam artık bu var. Etrafı bir kolaçan edelim. Kablo buldum mük. De Granny onu nasıl bir açıyla koymuş ama. Kabloyu bulmam acayip güzel olmuş. Şunları bir part bayılsaydım keşke ya. Nerede oğlum bunlar? Aa yeter da. Vurdum dedi, vurdum. Tam kafadan vurdum.
Dede headshot attım. Zenk. Hadi bakalım. Tam drop attım şuraya. Ah, bir dakika. Ver şunu. Link shot. Koş aşağı. Dede kafadan vurunca bayılıyormuş. Direktmen ölüyormuş. Hemen şuracı şuraya bir kırak şuracı ne? Tamam. Bunda bir şeyimiz yok. Aç crow var. Shed key kulübe anahtarı. Okey tamam. Sarar bu arada. Şu levyeyi dışarı atacağım. Ondan sonra gelip shed key alacağım. Jeneratör kabloyu bulmuştum bir de mük oldu. Üst üste gelmeleri gayet, gayet güzel oldu. Hadi gidelim oğlum. Bayağı şey gerekiyor ya. Daha vites lazım. Şeyin anahtarı lazım. Trenin anahtarı lazım. Elektrik için kol lazım. Anasını satayım. Bayağı şey var ya. Neyse azar azar yapacağız. Azar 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 azar. Tamam. Okey tamam, bunu bulduğumuz da iyi oldu. Hemencik gidip kabloyu getirip buraya takacağım. Elektriği sağlayacağız. Onun dışında çok da bir eksiğimiz yok yani. Gidip hemen şunu takacağım. Hemen hemen yani hiçbir şey bekletmeyeceğiz. Ya da şurada da biriktirebiliriz yani. Ben buraya bırakıp gidebilirim direktmen. Bir de arkadaşlar buralara su doldurup vazo koymamız lazım. Anahtar lazım. Padlock key. Aha vites. Tamam, bu mükemmel bir şey oldu. Geriye tek kalan galiba şey kaldı. Trenin anahtarı kaldı. Onu bulmaya gideceğiz. Trenin anahtarı da galiba burada ya da kargada olabilir. Kargaya bir bakmam lazım. Kargayı direktman öldüreceğim bu arada hiç. Ekstradan masrafa girmeyeceğim. Karşıma çıkanı da öldürürüm zaten. Allah belanı versin. Ay. Nine cesedini çek amına. Nine buradan mı doğuyor lan? Oğlum anasını satayım. İkidir çok fena karşıma çıkıyorlar. Aa, coin verdi.
Aa pardon. Öl lan kahpe. Dede buraya gelecek galiba. Dedeyi bayıltacağım. Çünkü kuşlarını vurduğumda ağzıyorlar bunlar, hem de çok fena. Dede gel oros. Dede daha ayılmadı mı lan? Şurayı buraya bir bırakayım. Alınır değil mi burada? Alınır alınır. Koyunu alacağım. Şuradan aşağı. Dede geldiyse dedeyi vurayım bir part. Oradan anahtarları alayım kaçayım. Allah belanı versin. Elimdeydi. Dede de yeni geldi. Orospu çocuğu dede. Neyse. Bunların azgınlığı bir iki saat falan devam eder ya. En old creep. Abi ben çok kötü bir şey yaptım. Dedeyi vurup direktmen kurtulacaktım da elimdeydi, anasını satayım. Ya arkadaşlar bunların siniri dinsin, ben açacağım videoyu. Yarım saattir bekliyorum, bir sinirleri dinmedi be. Ne sinirmiş arkadaş. Karga vurduk anasını satayım. Selamun aleyküm. Bize kaymazsınız değil mi? Link shot'u da aşağıda bıraktık, anasını satayım. Bu arada dede beni tuttuğu yerde affedersiniz. Hatır tur yer yani bu arada. Ananı sikeyim, Granny var. Dede tek mi sinirli, oyun bug'a mı girdi? Niye böyle ses var? Yapmayın! Ananı sikeyim. Çok kötü sıkıştırdılar. Dedenin sinir bir geçti anasını satayım, her şey düzelecek de. Dede kaşarlık yapıyor. Neyse arkadaşlar gideceğiz, vazoları alacağız. Zorundayız artık.
Niye derseniz de çünkü Trenke'yi şuradaki o vazo bulmacasında saklı. Tüh. Ulan var ya. Neyse ya. Boş ver boş ver. Bir şey. İlkin günahı olmaz. Neyse bir şey olmaz. Aa, aslında Trenke orada da olabilirdi. Ticket aldık. Bu artık mal gibi bağırmayacak. Al şu ticket'ı al. Aferin. Ben de şunları takayım bari. Şöyle mal. Sana ne amına koyayım. Şöyle la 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 la. Şunu takalım hemen. Okey, çıkabiliriz. Şunu versene ya. Granny buradan geçsin bir hele ya. Ya beni nasıl gördün? Tamam, bu buraya gelsin. Ben kaçacağım buradan. Granny buraya mı geliyor? Gülüyor. Gidiyor. Tamam gitsin, okey. İşime gelir. Gidebiliriz galiba. Granny teyze neredesin Granny teyze? Koş bakayım. Saçları simsiyah he. Gençlik dönemin mi bu kız? Küçükken bu oyunu oynadığımda Granny'nin ismini direktmen Granny sanıyorum. Allah belanı versin orospu. Şut! Allah kahretsin, tam gözüne soktum. Dede tüfeği almış bu arada galiba. Şimdi ben öyle seziyorum. <coughs> Tamam, bir tane taş bulduk. <coughs> Bir tane daha taş buldum. Mük. Yukarıya gideceğim. Karşıma dede çıkarsa sıkıntı. Şu iki tane taşım var. İki tane vazo düşürmem lazım. Dedeyi öldürürsem bir tane kalır. Dede de karşıma çıkar mı opsiyonel. Götlüğü tutar çıkar. Aa, dede yukarı çıkıyor. Taş bulamadım ki. Neyse ya. Gidelim anasını satayım. En fazla ölürüz. Dede uyumaya mı gidiyor?
Aha dede oraya gidiyor. Bir tane vazo burada. Okey. Diğer vazoyu da düşürdüm. Tamamdır. Şimdi bize lazım olan şeyler tam liste odun. Odun derken tahta. Burada. Alacağız. Ver. Plank. Plank alabilir miyim? Ha, teşekkür ederim. Tamamdır. Şimdi bununla tekrardan yukarı çıkacağız. Köprüyü koyacağım. Vazoları alacağız. Allah belanı versin. Dede geliyor. Dede geliyor. Dede nasıl geliyor? Dede baya geliyor. Saklanalım. İnşallah yakalanmayız anasını satayım. 17 dakika video olmuş. Oha be. Hadi. Dede çıkıyorum. Ananı sikerim. Dede dışarıya çıkmıştır umuduyla çıkıyorum ben buraya. Uyumamış. Uyumamış. Uyur mu orospu? Tamam, ben buradan köprü koyuyorum arkadaşlar. Sen gel gel, nereye geleceksin anasını satayım. Vazo nerede lan? Kokonat var. Kokonatı da alak lan, belli lazım olur anasını satayım. Belli mi olur? Something inside this coconut. Coconut. Kokonatı da alacağız. Granny burada. Ben bir şey yok mu lan burada? Tamam kral, çözüm yolu var. Bir dakika. Buradan ben ne şeyimi uğraştırmadan amına koyayım. Asansörü çağırırım, buradan aşağı giderim. Bunun içinden tren key çıkarsa harbi mutlu eder beni. Vallahi billahi hoş olur yani. Şöyle bir kere atayım da buraya gelsinler falan filan. Lan kokonat. Tamam. Bastım. Aşağı götür bizi. Hadi. Hadi inşallah tren key hadi.
Geldik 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 geldik. Hadi ya Rabbim sana geliyorum. Oho, safe key verdi ya. Böyle iş mi olur anasını satayım. Bir kat daha yukarı çıkacağım. Bir kat daha yukarı. Son bir kat. Neyse bayağı boş boş dolanıyorum ya. Hiç olmadı bu. Neyse buradan inelim biz. Orospu çocuğu. Allah belanı versin ya. Düştüm ya. Orospu çocuğu. Kim gördü beni? Kim gördü? Ya hayır ne? Beyler ben açacağım ama şu kasayı açacağım ya. Arkadaşlar. Şakası söylüyorum. 1,5 saattir şu soktuğumun anahtarını arıyorum. Sonunda buldum, yemin ederim artık yani tahammülüm kalmadı. Dede piçi de sabahtandır bir geliyor bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor. Canımı öyle bir sıktı ki. Neyse artık kaçak gidelim buradan ya. Vallahi billahi canımı sıkıyor dede ya. Oldu. Oldu be. Oh be. Bas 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 bas. Bas abi bas abi bas. Bas gidelim abi. Vallahi oldu, öyle arkadan baka kalırsınız. Oh. Ulan yine Slender'ın da arkalarından çıktı. Oh vallahi arkadaş yemin. Siz belki şu an 20 dakika falan görüyorsunuz videoda ama ben tahmini 1,5 2 saattir ben burada şu yeri geçmeye çalışıyorum. Vazoları götürmeye çalışıyorum. Çok zordu yani, bayağı tadım kaçtı oyunda yani. Neyse arkadaşlar, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.